Herkese merhaba. Bugün harika bir konumuz var. Oyuncu klavyesi nedir? Kendimize uygun oyuncu klavyesi seçerken nelere dikkat etmeliyiz ve sizin için en uygun klavye hangisi? Analog mu, optik mi yoksa mekanik mi? Tüm bu soruların cevaplarını hepsini video sonunda çözmüş olacağız arkadaşlar. Hepsini vermiş olacağız. Bununla birlikte fiyat performans klavye önerilerim de olacak. Ayrıca arkadaşlar bugün Razer'ın en iyi, en baba üç tane oyuncu klavyesini inceleyeceğiz. Videonun ilerleyen bölümlerinde tüm bu klavyelerin A S M R tadında seslerini de dinleyeceğiz arkadaşlar. Videoya geçmeden önce sizden rica ediyorum. Lütfen abone olarak, beğeni butonuna basarak destek vermeyi unutmayın. Bununla birlikte değerli yorumlarınızı da bekliyorum. Yorumunuz yoksa yorumlardan selam göndermeyi unutmayın arkadaşlar. Hadi bakalım Razer'ın bizler için sunduğu klavyelere bir göz atalım. İlk klavyemiz Deathstalker V iki Pro. Çok hızlı oyunlar için ergonomik, yüksek performanslı, tam boy kablosuz bir oyuncu klavyesi. Alüminyum üst gövdeye sahip çok ince bir kasaya yerleştirilmiş. Gerçekten çok şık duruyor. Alüminyum plaka aynı zamanda bu ince gövdeyi hafif ve sağlam bir şekilde koruyor. Zaten klavyeyi elimize aldığımızda sağlamlığı ve bu kaliteyi hissedebiliyoruz. Tercihe göre Deathstalker V iki Pro'nun farklı renk ve boy seçenekleri de var. Tenkeyless modeli küçük boyutuyla taşıması ve masa üstünde kullanımı daha kolay. Az yer kaplıyor ve böylelikle masa üstünde daha geniş mouse kullanım alanı sunuyor. Aydınlatma olarak Razer Chroma R G B kullanıyor. Tüm ışık ve animasyonları Razer Synapse adında ücretsiz tek bir program üzerinden kontrol edebiliyoruz. Razer Chroma R G B, Razer Axon ve destekleyen oyunlarla tam uyumlu. Yani oyunun dünyasındaki ışık ve ambiyansı tüm Razer Chroma R G B destekleyen aksesuarlarımıza taşıyor. Razer Axon'dan bahsetmişken oda vlog videomda göstermiştim zaten arkadaşlar. Hareketli duvar kağıdı diyebiliriz. Hem de ücretsiz. Sahip olduğunuz tüm Razer Chroma R G B'ye sahip cihazlarınızla senkronize çalışıyor ve wallpaper'daki ışık oyunlarını oyuncu masanızın üstüne taşıyor. Kendim de kullanıyorum. Hem masaüstüm hem de aksesuarlarım gerçekten muhteşem görünüyor. Sistem olarak kırmızı red switch, yani düşük profilli doğrusal optik anahtar kullanıyor. Bu kırmızı switchler düşük yüksekliğe sahip olduğu için ultra hızlı tepkime sağlıyor. Tuşlara bastığınızda hafif, sessiz ve anında tepki veren tuş hissiyatı var. üç ayrı bağlantı seçeneği sunuyor. iki nokta dört gigahertz HyperSpeed Wireless kablosuz bağlantı, Bluetooth beş nokta sıfır ve çıkarılabilir Type-C U S B'ye sahip kablolu bağlantısı var. Bunun yanında kablosuz bağlantı olarak kırk saate kadar pil ömrü sunuyor. Bluetooth beş nokta sıfır ile üç ayrı cihaza aynı anda bağlanabiliyor ve üç profil arasında hızlıca geçiş yapabiliyoruz. Yani istediğimiz zaman daha önce bağlantısını yaptığımız tablet, telefon ya da T V gibi cihazlar arasında anlık olarak arkadaşlar cihazları kapatmadan bir diğerine klavye üzerindeki tuşlardan kısa şekilde geçişler yapabiliriz. Klavyenin altında iki nokta dört gigahertz bağlantı için bir bölme var. Bu gerçekten çok iyi düşünülmüş çünkü U S B bağlantımızın seyahat ederken kaybolmasını hiç istemeyiz. Bu bölüm ayrıca bu aparatın kolayca saklanmasını da sağlıyor. Uyumlu bir mouse'unuz varsa kablosuz aynı U S B bağlantı noktasıyla eşleştirebilir ve kurulumu kolaylaştırabilirsiniz. Bu şekilde bilgisayarınızda ekstra U S B portu da kazanmış olursunuz. Razer Synapse programıyla klavyemizle ilgili tüm tuş, profil, özelleştirme ve Razer Chroma R G B ayarlarımızı detaylıca yapabiliriz. Synapse'da sadece bu klavye değil, diğer klavye modelleri ve bilgisayar ekipmanları için de aydınlatma ve özelleştirmeleri yapabiliriz. Bunlar içinde mousepad'ler var, işte gamepad'ler, mouse'lar ya da bilgisayar ekipmanları ile ilgili her şeyin ince detaylı ayarlarını yapabiliyoruz. Ayrıca bu program içerisinden klavyenin oyun modunu da açıp kapayabiliriz. Oyun modu açtığımızda Windows tuşu, Alt F dört gibi istemediğimiz tuşları devre dışı bırakabiliriz. Böylelikle oyun anında istenmeyen tuşlara basma riski de ortadan kalkmış oluyor.
Optik bir klavyeden sonra analog bir klavyeye geçiyoruz. Huntsman V üç Pro. E-Sports oyun klavyesinin şampiyonu Razer Huntsman yeni modeli V üç Pro ile muhteşem bir dönüş yaptı. Fırçalanmış alüminyum alaşımlı üst kasaya sahip gövdesi harika ve sağlam duruyor. Manyetik bilek desteği uzun saatler oyun oynarken büyük rahatlık sunuyor. Bu manyetik bağlantı sayesinde hızlı oyunlar sırasında bilekliğimiz sabit duruyor. Bağlantı olarak çıkarılabilir örgülü U S B Type-C kablo kullanıyor. Etrafına sarmaktan daha kolay arkadaşlar. Çünkü klavyenin etrafına sarıp taşıdığımızda kablonun kırılma ve yıpranma riski daha yüksek oluyor. Tuş takımı olarak silinmez, yıpranmaz ve parlamaz double shot tuş başlıklarına sahip. Bu başlıklar yoğun kullanıma karşı dayanıklı, etiketin asla yıpranmamasını sağlamak için özel kalıplama işlemi görmüş. Ayrıca yoğun oyunlara dayanabilmesi için ekstra kalın duvarlara sahip. En yeni Gen iki analog optik switchler hızlı tetikleme modu ve ayarlanabilir çalıştırma aralığı özelliği sunuyor. Ultra hızlı tekrarlanan girişler için hızlı tetikleme modunu istediğimiz zaman klavye üzerinden açıp kapayabiliriz. Hızlı tetikleme modunun mantığı kısaca şu şekilde. Bu mod kapalıyken tuşun kavrama seviyesine ulaşmak için orta seviyeye kadar basmamız gerekiyor. Bu bize zaman kaybettiriyor. Mod açıldığında ise tuşun kavrama noktası anlık olarak sizin tuşu basmayı bıraktığınız seviyede sıfırlanıyor. Böylelikle her basışınızda zaman kaybı yaşamamış oluyorsunuz. Bu kavrama noktası mantığını bir örnekle göstermek istiyorum. Eğer bu mod kapalıyken basarsanız arkadaşlar ortada yakalama noktası var. Bakın tam ortada yakalıyor. Bu mod açıldığında ise minik minik dokunuşlar yaparak arkadaşlar orta seviyeye kadar gelmeden hızlı hızlı vuruşlar yapabiliyorsunuz. Switch'in çalışma mesafesini sıfır nokta bir ile dört milimetre arasında anlık olarak klavyeden değiştirebiliyoruz. Yerleşik bir L E D dizisinin görsel yardımıyla çalıştırma yüksekliğini veya hızlı tetikleme hassasiyetini anında ayarlamamız mümkün. Çalıştırma ve hızlı tetikleme için hızlı yerleşik ayarları klavyeye altı profil olarak kaydedebiliriz. üç özel medya düğmesi, çok fonksiyonlu tekerlek şeklindeki dijital kadran tuşu, medya kontrolü, özel makrolar ve ses seviyesi için kullanılabiliyor. İsterseniz bu tuşları ihtiyaca göre tamamen yeniden programlayabilirsiniz. Bir önceki klavyede olduğu gibi Huntsman V üç Pro'da da Razer Synapse ile tüm bu ayarları, oyun modunu, tuşları, makro ve aydınlatma ayarlarını tek çatı altında çok detaylı olarak ayarlayabilirsiniz. Şimdi harika bir mekanik klavyeye geçiyoruz. Blackwidow V dört Pro. Razer iki bin on üç yılında dünyanın ilk mekanik oyun klavyesi Black Widow'u çıkarmıştı. Aradan geçen onca yılın ardından yepyeni Blackwidow V dört ile yine dünyanın en iyi mekanik klavyelerinden biriyle karşımızda. Alttan ve her tuş başına Razer Chroma R G B aydınlatmaya sahip kesinlikle en gösterişli ve havalı mekanik klavye. Manyetik bilek desteği dahi Chroma R G B aydınlatmaya sahip. Hem çok güzel görünüyor hem de uzun oyun saatlerinde pufidik yapısı çok rahat ettiriyor. Razer'ın sırrı mekanik switchleri dokunsal ve sessiz tuş hissiyatı veriyor. Bu switchler toza ve sıvılara karşı daha dayanıklı. En yeni nesil Gen üç mekanik oyuncu switchleri yüz milyon tuş vuruşu ömre sahip. Yani diğer mekanik oyuncu switchlerinden iki kat daha uzun ömürlü diyebiliriz. Çok fonksiyonlu silindir ve dört medya tuşuyla duraklatma, oynatma, atlatma yapabilir ve parlaklıktan ses seviyesine kadar her şeyi eğlenceli ve rahat bir şekilde ayarlayabiliriz. Klavyenin programlanabilir kadranına ve sekiz makro tuşuna özel işlev atamaları yaparak klavyemizin üzerinde daha fazla kontrole sahip olabiliriz. Kadran tekeri üzerine basarak farklı modlar arasında anlık olarak geçiş yapabiliriz. Her moda özel farklı arka ışıkla o anda hangi modda olduğumuzu kolayca takip etmemiz mümkün. Bu modlar gerçekten bilgisayar hayatımızı kolaylaştıracak şeyler. Örnek vermem gerekirse bunlar arasında Razer Chroma R G B aydınlatma seviyesini ayarlayabileceğimiz klavye parlaklığı, Belgeleri ve tarayıcı pencerelerini yakınlaştırma, farklı programlar arasında anında ekran geçişleri yapmak için uygulamaları değiştirme, tarayıcımızda sekmeden sekmeye atlamak için tarayıcı sekmeler arasında geçiş yapma, oynattığınız bir medyayı ileri geri sardırma, track listenizde hızlıca gezinmenizi sağlayan parça seçimi, geniş belgeler ve yaratıcı program sayfaları arasında hızlıca gezinmenize olanak sağlayan yatay kaydırma ve son olarak uzun belgeler, tarayıcı pencereleri ve programlar arasında kolayca gezinmemiz için dikey kaydırma modları bulunuyor. Baktığımız klavyelerin ortak noktası Chroma R G B'ye sahip olmaları. Özellikle bu klavyenin her tuş başına aydınlatmasına bayıldım. Daha önce de bahsettiğim gibi Chroma R G B Razer Axon'la harika uyum içinde çalışıyor. üç klavye modelinde de dilediğimiz renk ve animasyonları ekleyebiliriz. Bunlardan birkaçını göstermek istiyorum. Gerçekten harika görünüyor. Bu arada fiyat performans klavye önerisi isteyen çok arkadaşımız vardı. Ornata serisi. Güzel sese sahip kaliteli fiyat performans klavye arayan kardeşlerim Ornata ve Ornata X serisi oyuncu klavye modellerine göz atabilirsiniz. Fiyat performans Ornata serisi Ornata ve Ornata X olarak ikiye ayrılıyor. Ben şahsi olarak arkadaşlar Ornata'nın sesini daha çok beğeniyorum. Birbirinden farklı özelliklere ve görsellere sahip muhteşem klavye modellerine göz attık. Gelin şimdi tüm klavye modellerinin sesini A S M R tadında bir dinleyelim. Razer'ın en iyi klavyelerine birlikte baktık. Ben yayıncı olarak, şahsi olarak arkadaşlar sessiz olmasından dolayı, yani mikrofondan karşı tarafı rahatsız etmemesi için ve kayıtlarda ses çıkmaması için arkadaşlar Deathstalker V iki Pro kullanıyorum. Ama benim gönlümde ne var derseniz, yani gönlümü kazanan, bugün aşık olduğum klavyeye Huntsman V üç Pro. Huntsman V üç Pro bugünün benim için kralı arkadaşlar ve en güzel oyuncu klavyelerinden bir tanesi. Hatta hani oyuncu klavyelerinin en zirvesi diyebilirim. Huntsman V üç gerçekten muhteşem olmuş. Umarım yardımcı olabilmişimdir. Lütfen abone olarak, beğeni butonuna basarak desteğinizi göstermeyi unutmayalım arkadaşlar. Bunun yanında Instagram'dan beni Konsolog T V olarak takip edebilirsiniz. Bununla birlikte değerli yorumlarınız ve istekleriniz olursa onları da yorumlara bekliyorum. Yorumunuz yoksa yorumlardan selam gönderirsiniz. Selamınızı alırım. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki haberlerde, gündemlerde ve incelemelerde görüşmek üzere. Herkese iyi günler, iyi oyunlar.